Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Selamlar. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Şimdi Philips Shaver 5000 serisi. Ayıp ya. Ya bu robotlardan çektiğimiz nedir arkadaşlar? Videonun ortasında. Neyse. Philips Shaver 5000 serisini kutu açılış videosunu yapacağım. Biraz inceleyeceğim. Oldukça büyük bir kutuyla geliyor. Şöyle bir ürün garanti kapsamında orijinal Philips garantisi 2 yıl, 7 yıla uzatabiliyorsunuz servis ömrünü. Yani servis size 7 yıl boyunca hizmet etmeye devam edecek. Bu ürünü niye aldım? Burada iddia ettiğine göre 90.000 dakikada 90.000 devir yapıyor. Kesim yapıyor diyeyim ya da. 45 tane kendi kendini bileyen bıçağı olduğu söyleniyor ve de sensörü sayesinde kılları algılayıp ona göre ritmini ayarladığı, 360 derece oynar başlığı olduğu ve düzeltici kendinden başlığı olduğu söylendiği için aldım. Gelelim kutu açılışımıza. Evet, şimdi ilkin bir şey kazandık. Ekstra bir yıl garanti kazandık. Bu kartı taratarak. Güzel bir şeymiş. Bunu bir kenara koyalım. Ürünü 2199 liraya MediaMarkt'tan aldım. Daha ucuza da vardı. Aynı özellikli. Fakat şu gördüğünüz koruma kutusu onda yoktu ve de masa şarjı o kutunun içinde gelmiyordu. Tercih etmemin sebebi yaklaşık 100-200 lira fark var. Verilir mi? Tercih meselesi. Ben bunu seyahatlerde kullanacağımı düşünerek aldım ve böyle bir farkı verdim. Ürünü açmadan önce aksesuarlarını göstereyim. Bu bir masa şarjı. Masa şarjına ihtiyaç olmadan direkt bununla da şarj edebilirsiniz. Bu da sizin işinizi görür. Fakat ürün sabit bir yerde duruyorsa onu bu şekilde bağlayarak sürekli şarj edebilirsiniz. Güzel düşünülmüş. Ve bir de ufak kıl fırçası hediye ediyor. Temizlik amaçlı kullanabileceğiniz. Onun dışında kutuda ne var? Hiçbir zaman okumayacağımız ama Avrupa Birliği'nde olması gereken 1 kilo kitap var.
Bizim neyimize yarar bilmiyorum. Ben okuyacağım belki sonra. <laughs> Yalandan kim okuyor? Arkadaşlar ben de aynı makinenin eski bir versiyonu vardı. Makinenin pili ömrü bittiği için değiştirmek zorunda kaldım. Pili tamir olmadı. Bir de neyi mehi bataradaydı. Artık böyle şarja takıyorsun. Bir dakika kullanıyorsun, hemen bitiyordu. Evet. Gördüğünüz gibi düzeltici başlığı. Kolayca açılır bıçakları. Bıçakların hepsi şu şekilde yerlerinden sökülerek temizleniyor. Daha önceki makinemden biliyorum. Görebiliyor musunuz? Sanırım 15 tane içinde bıçak var. Şu şekilde tekrar yerleştirelim. Minik bıçaklarını ve daha sonra kilitliyoruz. Bakalım içinde pil var mı? Çalışıyor mu? Çalışıyor, var. Oldukça sessiz önceki versiyona göre. Bu arada LCD çok kaliteli değil mi ya? Farklı bir ekran. Deneyelim. Şöyle kendimi feda edeyim. Şuradan. 1 numara tıraş. Akabinde 0 numara. Oldukça iyi. Bakın şu bölümde hiçbir şey kalmadı. Sakalda da daha önce kullanıyordum. Kıl dönmesi falan problemi olmaması için bu oynar başlıklı 360 derece kısmı gerçekten iyi iş yapıyor. Kıl dönmesi sorunu yaşadığım için diğer makinelerde bunu aldım. Bu arada uzun zamandır Hollanda malı bir ürün görmüyordum. Gördüğünüz gibi ürün Hollanda malı Philips'in. Yıkanabiliyor. İstediğiniz gibi duşta kullanabiliyorsunuz. Ayrıyetten tıraş köpüğü sürüp tıraş olabilirsiniz. Ağzını şu şekilde açarak yıkayıp temizleyip geri koyabilirsiniz. Oldukça kullanışlı. Kıllar şurada birikecektir. Bu hazneleri de aylık temizlemeyi unutmayın. İyi kesim edersiniz sonra. Ürün incelemesi bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.